Sevgili dostlarım, ikinci podcast'imize hoş geldiniz. Biliyorsunuz artık aramızdaki mesafeyi yakın tutmak ve samimiyetimizi kaybetmemek için podcast iletişime devam edeceğiz. Çünkü video çekmek vesaire çok ciddi bir emek gerektirdiği için ve benim yoğun iş sürecimden, tempomdan dolayı e, yapacağımız en pratik iş haftaya işte bugün olduğu gibi başlıyoruz. Sabahın yedisi ve ben sizlere hızlı bir podcast kaydı yapıp günüme koşturmalarıma devam edeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz Biden pazar günü, geçtiğimiz gün başkanlık yarışından çekileceğini açıkladı. Tabii bu çoğu insanı şaşırtmış olsa da Amerika'yı, Amerika siyasetini yakından takip edenlerin beklediği bir olaydı, beklediği bir sonuçtu. Çünkü Biden'ın artık kafasının gittiği, gençlerin Biden'a hiçbir yakınlık duymadığı, Amerikan seçmeninin Biden'dan adeta iğrendiği, kabullenilmek zorunda kaldı. Her ne kadar kabul etmek istemeseler de Biden'ın ipini elinde tutanlar bunu gerçekleştirdi. Yanlış anlaşılmasın. Biden sonuçta adam Amerika'ya ciddi hizmet vermiş bir siyasetçi. Tabii ki <laughs> onun da her siyasetçi için, yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz siyasetçi gibi kirli bir arkası var, kirli bir geçmişi var, kirli bir e, siyasi süreci var. Ailesinin de içine battığı, e, pisliklerle dolu bir geçmişi var. Ama bu hangi siyasetçi için söylenemez ki? Hatta siyasetçi olmadığını bildiğimiz Trump, iş adamı olarak bildiğimiz Trump'ın bile e, çok ciddi pisliklerin olduğu ortada. Bu siyasetin artık şanından diyoruz ve bunu bir eksi olarak görmemeye çalışıyoruz. Yani gündeme getirecek bir konuymuş gibi bile konuşmuyoruz. Neyse, dönecek olursak konumuza, Trump'ın suikastı olayının bu durumda bence çok önemli bir yeri var. Yani Amerika'daki çoğu insan bunun geleceğini biliyordu. Trump'a bir suikast düzenleyeceğinden emindi. Hatta benim gözlemlediğim kadarıyla bu Demokrat Parti'nin elitleri Trump zaten bu adam gidecek, biz rahat olalım diye bir konumlama almışlardı kendine. Bunu indirecekler zaten diye bir konumlama almışlardı. O konumlamaya göre de işte Biden'ı başta tutarız. Sonra çok kötü de kötü yani artık adam kötürüm kalırsa falan böyle durumu kötüleşirse Kamala'yı başa geçiririz. Seçimlerden sonra işimizi götürürüz gibi bir kafadalardı. Trump'ın suikastı gerçekleşmeyince artık orada nasıl diyelim, ilahi bir dokunuş mu diyelim, yoksa işte yani son bin yılın en büyük şansı mı diyelim, kulağının yanından geçen o mermiyle birlikte artık Trump'ın zaten popülaritesi yüksekti, daha da pik yapmaya başladı ve Amerikalı seçmenler, Amerikalı sosyal medya fenomenleri, ünlüleri, gençleri, hatta rapçilere herkes Trump'a yığılmaya başladı. Artık demokratlar bu işin böyle olmayacağını, Biden'la kek bir seçim olmayacağını kabullendiler ve panik halinde bir değişime gitmeye çalışıyorlar şu anda. Trump'ın yerine e, aynı sahip oldukları hedefleri götürecek bir adayı bulma peşindeler. Bu, bu adayı bulmak konusunda da ne yazık ki çok büyük şansları yok. Çünkü kimse insanlara sorgusuz sualsiz önüne koyduğu reçeteyi sunmak istemiyor. Ve böyle olunca da daha iyi bir kukla bulma yarışı biraz sıkıntıda. En büyük aday tabii ki Kamala Harris denilen ablamız. Kamala'nın ne kadar moron bir kadın olduğu, ne konuştuğunun dahi farkında olmayan bir siyasetçi olduğu, eğer ki biraz Amerika'yı takip ediyorsunuz ortadadır. Bunu kabul etmeniz gerekiyor. Yani Amerika gibi derin ilişkileri, dünyanın her ülkesiyle derin ilişkileri olan, dünyanın neredeyse her bölgesinde askeri üssü olan, bu askeri üslerde birçok siyasi ve bölgesel politika dengeleri yürütmeye çalışan bir ülkenin bu kadar düşük I Q'lu insanları başa getirmesi bu ülkeye ne getirir, sonunu nereye götürür? İyi düşünmeniz lazım. Zaten e, Biden'ın çekilmesindeki en büyük sebeplerden bir tanesi biden, Amerika'da siyaset biliyorsunuz arkadaşlar parayla döner. Yani her ülkede böyle ama işte Türkiye gibi mesela bazı ülkelerde işte böyle siyasete çok fazla rüşvet bulaşmasın diye ki yani ya neyse hani tamam siz anladınız konuyu. Ya ne yapıyorlar? Devlet partilere bir bütçe ayırıyor. Aldığı oy kadarıyla devlet yardımı alıyor siyasi partiler, değil mi? Amerika'da ise konu şöyle, bağışçılar var. Bağışçılar para veriyor ve bu parayla, bu bağışçıların parasıyla kampanyalar yürütülüyor ve bu kampanyaların büyüklüğüyle siz seçmene ulaşıyorsunuz. Buna göre oy alıyorsunuz. İşte Biden'a da para veren, verecek olan e, bağışçılar, yani Amerika'da milyarderleri, e, lobi grupları, iş adamları, özellikle liberal, özellikle küreselci iş adamları Biden'a biz bağışlarımızı çekeceğiz diye baskı yaptıktan sonra demokratları felç ettiler ve Biden'ın aslında geri çekilmesindeki en büyük sebeplerden bir tanesi de bu konuydu. Şimdi bu bağışçıları tekrardan içeriye alacak, bu politikaları kabul ettirecek yeni bir aday bulmaları lazım. Bunun da en garantisinde işte size söylediğim gibi Kamala hanımefendi. Ama Kamala hanımefendi benim gibi sıradan Amerikalıların oyunu alacak kapasitede ve sempatide bir insan mı dersiniz? Zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Orada da e, işlerin çok da iyi olduğunu söyleyemem.
Zaten Kamala'nın siyasi geçmişine baktığınızda yine ortada insanı tatmin eden bir geçmiş yok. Yine birilerinin alıp koyduğu, sırtını sıvazladığı, bir noktaya getirdiği bir ortam var. Obama gibi Demokrat Parti'nin içerisinde hala kolları olan e, ağır topların Kamala'yı desteklemediği ortada. Zannederim Obama tarafı olan, Obama'nın tarafında gruplanan e, demokratlar yine Hillary Clinton seçeneğini ortaya koymaya çalışıyorlar. Ama Hillary Clinton daha önce Trump'ın karşısında denedi ve rezil oldu. iki bin on altı seçimlerinde kaybetti ve şok yaşadılar. Demokratlar Trump gibi bir manyağın seçilmesine ihtimal vermiyorlardı ve şok yaşadılar. Sonra iki bin yirmi seçimlerinde öyle bir hazırlandılar ki neler döndü o seçimlerde hala çözülemedi. Hala insanların kafasına oturmamış bir sürü soru işareti var. Öyle hazırlandılar. Hatırlıyorsunuzdur bu e, Floyd gösterileri, sokak olayları, birden işte e, pandemi olaylarının patlaması falan. Trump ne o nasıl krizler patladığını anlayamadı. Adamı indirdiler paldır küldür böyle garip seçim sonuçlarıyla, kimsenin kafada oturtamadığı seçim sonuçlarıyla. Şimdi e, ikinci bir vurgunu tekrardan Hillary'den almaya göze alırlar mı? O konuda emin değilim. Ve e, bu tüm iç Amerika politikasındaki en büyük gündem başlığı ise çok şaşırtıcı bir durum aslında. Ukrayna-Rusya savaşı, biliyorsunuz Cumhuriyetçiler daha keskindir, daha Amerika'nın emperyal işler yapmasını güya isterler. İşte dünyayı yönetelim, daha Amerika merkeziyetçi bir politika yürütelim vesaire tarzında. Ama şu anki Cumhuriyetçilerin konumu, biz Rusya'yla niye savaşıyoruz? Ukrayna'yı niye silahlandırıyoruz? Niye milyarlarca dolarımızı Ukrayna'ya gönderiyoruz şeklinde. Demokratlar ise bizim demokrasiyi, Avrupa'nın geleceğini sağlamamız, korumamız için Ukrayna'yı ve Zelenski'yi sonuna kadar desteklememiz lazım politikası yürütüyorlar. Asıl Amerika'daki kırılmalardan bir tanesi de bu. Yani Putin gibi bir diktatörü e, desteklemek, Putin gibi bir diktatörü e, korumak mı veya onu görmezden gelmek mi, yoksa ona karşı açıktan cephe alıp Rusya ile savaş yapmayı, başlatmayı göze almak mı? Bunun kararını vermeye çalışıyor Amerikalılar. Zaten bu seçimin gittiği noktada o. Sonunda kamplaşma şuraya varacak. Siz eğer ki Ukrayna, yani Rusya ile savaşmayı göze alıyorsanız, bir nükleer savaşın çıkmasını göze alıyorsanız demokratlara oy vereceksiniz. Yok hayır, biz kendi içimize dönelim, daha Amerika merkeziyetçi olalım, kendi sınır sorunlarımızla, illegal göçmenlerimizle, mültecilerimizle uğraşalım diyorsanız Cumhuriyetçilere oy verelim tarzında bir gelişme var, politik algı var.
Bu nereye gidecek, ne sonuçlar getirecek? Bana sorarsanız aslında çok belli. Yani Trump'ın şu anda Amerika'da yeni başkan seçilme olasılığı yüzde seksen beş benim gözlemlediğim, benim hissettiğim kadarıyla. Ama Amerikalılar e, bir şekilde bunu değiştirebilir mi? Demokratların burada sürpriz oyunları çıkabilir mi? Hiç zannetmiyorum abi. Çünkü e, bu özellikle zaten demokratların bir tane planı vardı. İşte Trump'ın böyle suikastla böyle böyle saçma sapan bir olayla ortadan kaldırılmasıydı. Şu anda o durum tamamen sıfırlandığı için artık Trump'ı bir suikastla götürmek çok zorlaştığı için zannediyorum ki e, sonuç ortada. Boşuna bir mücadelenin, bu kadar gerilimin pençesine düşeceğiz. Hem Amerika olarak hem dünya olarak. Evet arkadaşlar, on dakikayı doldurduk. Umarım hoşunuza gidiyor bu podcast olayları. Ama denemeye, daha da gelişmeye, kendimizle olan iletişimimizi daha da arttırmaya çalışacağız. Teşekkür ediyorum. Sevgiler.